Ben Ali Yıldız. Develi'de doğma büyüme, müzikle haşır olmuş, haşır neşir olmuş bir müzik adamıyım diyebilirim. Üzerine enstrüman tamir, bakım, böyle hobilerimiz var. Bunları da yapıyoruz, satışını yapıyoruz, düğünlere gidiyoruz ayrıyeten. Sosyal faaliyetlerimiz çok geniş kapsamlıdır. Müzik adına her şeyi yapıyoruz.
Unutulmaya yüz tutmuş bir mesleği yapıyorsunuz. Davul tokmağı üretiyorsunuz. Bu mesleği nereden öğrendiniz?
Evet. Bu meslek e, babamızdan, atamızdan bize kalan bir meslek. Bizim özümüz, e, atalarımız, dedelerimiz e, Adana'dan gelme. Adana'da daha yaygın olan bir kültür. Ama babamız, dedemiz tabii bura doğumlu büyüme. Daha öncesi evveliyat Adana'ya dayanır. Babamdan bize kalan bir meslek. E, bu mesleği herkes yapamıyor. Mesela nasıl yapamıyor? E, ince detayları olan bir iş. Yani ha, davul tokmağı alınır, çalınır. E, bu kadar basit bir şey değil. Bunun çok detayları var, teferruatları var. Biz bu inceliklerini babamızdan öğrendik. Geçmişimizden öğrendik, geleceğimize aktaracağız gelecek nesillere.
Yapım aşamasını anlatır mısınız bize?
Tokmaklarımız, önce ağaçlarını söyleyeyim. Bu e, sert ağaçlardan oluşur. Portakal ağacı, limon ağacı, e, kök kayısı ağacı, e, tiken ağacı, bunun gibi buna benzer ağaçlardan oluşur. Her ağaçtan da olmaz. Yumuşak ve dayanıksız ağaçlardan bu olmaz. Daha önceden belirlediğimiz Adana'da bazı marangozlardan, imalathanelerden kütükler şeklinde alıyoruz. Biz bunları ortalama sekiz ay kurutmaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra bunlar mesela bir tokmak, e, ideal bir tokmağı alıp boyutlarınca, boyutlarından iki üç santim uzunlukta, genişlikte kestirip kalıplar haline getiriyoruz. Ortalama üç yüz kilo ağaçtan, üç yüz üç yüz elli kilo ağaçtan yüz tane tokmak çıkıyor. Kestirdikten sonra fırına veriyoruz. Fırınlanıyor tekrardan. Her yörenin ayrı ayrı e, tokmakları vardır aslında. Adana, Osmaniye, Kozan, Samsun, Ege, Doğu, herkesin tokmak şekli ayrıdır. Ama bizim İç Anadolu'nun, bizim burada kullandığımız yaygın olanlar bunlar. Fırınlandıktan sonra tekrar bir e, hızara verilip bu şekilde en yakın şekli aldırtıyoruz hızarda. E, tabii eskiden bunlar keserle yapılıyordu. Biz de keser kullanıyoruz ama şimdi e, şöyle göstereyim. Modern aletler çıktı. Bunlarla daha kolay kabalarını alabiliyoruz şu şekilde.
Dört aşamalı şekilde benim yaptığımı e, camcı arkadaşımız var. Camlarıyla kabalarını sıyırıyor. En kabaları ben bitiriyorum. Tabii şekilleri ben veriyorum. Bu benim oğlum. Bu e, tutma yerini yuvarlıyor tamamen. Ve son olarak da babamız e, kontrol ediyor ve ince detayları e, yapıyor. Bir tane tokmak, yani bir insan bir otursun bir tokmağı üç günden aşağı çıkaramaz. Biz, ben bunu ortalama bir seneden beri uğraşıyorum buraya. Hedefim işte üç yüz dört yüz tane kadar çıkartmak, yaza yetiştirmek ve yaymak. Bu da e, son aşamasına gelmemiş halidir bu tokmağın. Bunlar yağlanacak. E, yağına özel maddeler katıyoruz. Bu bir sırdır. Bu maddelerle, birleşenlerle tokmak kızarıyor, dayanıklı oluyor, sert oluyor. Davula ne kadar vurursanız vurun kolay kolay kırılmıyor, yamulmuyor. Ben Kayseri Develi ilçesinde yaşıyorum. Develi'de bunu yapan yok. Kayseri'de de rastlamadım, vardır muhtemelen de, de araştırmalarımıza göre bu şekilde yapan yok.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Zeynel Yıldız.
Ee, eskiden sizin yaptığınız mesleği şimdi oğlunuza bıraktınız. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, şimdi biz e, çocuklarımıza bıraktık. Biz bunu e, Çukurova'da yirmi yirmi beş yaşlarında daha önce başladık. Başladığımızda büyük, biz de büyüklerimizden, e, yapılan, yapılan, e, yapan abilerimizden ve amcalarımızdan, dayılarımızdan o zamanki şartlarında öğrendik. O zaman e, daha zordu. En azından bir tokmak on on beş günde e, davulu çalma haline geliyordu. Ama şimdi öyle değil. Bazı teknik şeyler var. İşte üç günde, dört günde bir tokmak çıkıyor. Zor aslında işlem. Ve unutulmuş bir sanat bunlar. Artık biz de e, yavaş yavaş şey yapıyoruz işte. Bizden de geçti de üretmeye başlıyor. Yaz günü arkadaşlar düğüne gittiğinden işte bu tokmak olmasa davulda çalınmaz.
Oğlunuza bıraktınız, oğlunuz da torununa bırakacak. O şekilde devam edecek.
Evet, o da kısmet. O da kısmet.
Tamam. Burada kasnaklar görüyoruz. Davul üretim de yapıyorsunuz galiba.
Evet, davulları kendimiz yapıyoruz. Tamamen yöresel bizim İç Anadolu tarzı davullar yapıyoruz. Ee, bu kasnaklar toplu halde Sivas Gürün'den veya Maraş'tan bu hale e, gel-, geldiğinde bizlere haber veriyorlar. Üretildiğinde her zaman çıkmıyor. Biz de toplu şekilde alıyoruz. Çünkü bunları makine presliyor.
Çemberleri de kesmek zor. En büyük sıkıntımız, en büyük sıkıntımız bunları biçtirmek.
Kaldır, yukarı kaldır cemeri.
Yani her sanayideki her usta biçmiyor, uğraşmıyor, makinemize zarar veriyor diye veya zaman alıyor diye en büyük problemlerimizden biri bu. Bunlar da suni derilerimiz, DuPont dediğimiz Alman veya Hint malı. Zor bir işti ama şimdi e, modernize aletlerle daha kolay yapılıyor. Mesela kasnak bu, bu şekilde alıyor.